Instagram kullanıcı adımı neden değiştirdim bunu anlatıyorum. Eğer influencer olmayı düşünüyorsan iyi dinle. Bir taraftan da kombinimi göstereceğim. Çünkü bunu birkaç ay öncesinde almıştım ve hiç giymedim. Çünkü çok resmi gibi geldi bana. Hani böyle günlük hayat için biraz ağır mı kaçıyor emin olamadım. Bu yüzden bu konuda fikrinizi almak istiyorum. Etiketi bile üzerinde. Böyle tatlı bir takımım var. Alt kısmı şort etek. Böyle şortu var altında. Bu şekilde. Arkadan da etek gibi görünüyor bu arada. Onu da söylemiş olayım. Yaz için biraz fazla mı ağır kaçar diye yazın kombinleyemedim. Belki altına spor ayakkabıyla da kombinleyebilirim. Kışın içine gömlek, uzun kollu body ve çizmelerle, botlarla kombinlemek bence çok daha rahat olacak. O yüzden sonbahar, kış aylarında bunu üzerimde bolca görebilirsiniz. Ama yakıştı mı yakışmadı mı merak ediyorum. Yorumunuzu yazarsanız sevinirim. Bugünkü kombinim bu yani. Gerçi altına bu terliği giymeyeceğim tabii ki. Terlik olmadı ama olsun. Spor ayakkabı olabilir bence. Aşağı yazarsınız. Şimdi kullanıcı adımı niye değiştirdim? Özellikle influencer olmak isteyenler için söylüyorum. Bunu kimse size söylemiyor. Zamanında bana da kimse söylemedi. Instagram kullanıcı adım MRS Yumak olarak kaldı. MRS Yumak'ı değiştirdim. Kendi adımı koydum. Zaten büyük bir değişiklik değil. Nilüfer Keskiner ismim. Onu koydum. Benim ismimi zaten hepiniz biliyorsunuz. Ama buradaki handikap, eğer ki içerik üretiyorsanız gelecekte profilinizin nereye evrileceğini hiç bilemiyorsunuz. Kendi isminizi koymaya çalışın. Yani örgülerim, terapilerim, kitaplarım, bilmem Ayşe ile Fitol gibi, öyle biri var mı bilmiyorum bu arada, rastgele söyledim. Emine ile Fitol gibi, anlatabiliyor muyum? Bu tarz şeyler koyarsanız mesela insanlar sadece spor içeriği yapmanızı bekliyor. Sadece örgü içeriği yapmanızı bekliyor. Ama benim profilime baktığınız zaman sizinle sevdiğim yemek tariflerini de paylaşıyorum. Başka birçok şey de paylaşıyorum. Bir sürü markadan da işbirliğimi oradaki yumak yazısı yüzünden kaybettim. Artık buna bir dur demek için kullanıcı adımı değiştirdim. Kendi ismimi kullanıyorum. Bütün basın açıklamam bu şekildeydi. Bilenler bilmeyenlere söylesin. Bugünkü kombinim de bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.